Evet, YouTube için çektiğim ilk video bu. Çok heyecanlıyım. Aslında uzun zamandır çok heyecanlıyım. Yaklaşık bir yıl kadar bir süre önce bir karar aldım ve o kararımı uygulamak için şu anda yavaş yavaş yola çıktım. Hazırlıklar başladı. Bunlar neler? Zaten bu videoyu izliyorsanız muhtemelen artık haberiniz vardır. Bu ilk video olacak. Tasarım ve oluşturma videosu gibi diyelim. İzliyorsanız zaten YouTube'daki <laughs> kanala abonesinizdir ya da şu anda oradan izliyor olabilirsiniz. Ben birkaç ay içinde işimden ayrılıp bu esnada arabamı satılığa bugün verdim. Bugün artık satılık ilanı duyuracağım. <clears throat> Arabamı satıp o parayla bir karavan almayı ya da işte yaptırmayı düşünüyorum. Ne gösterecek bilmiyorum. Beraber bunu izliyor olduğumuzda aradan geçen zamanda eminim çok şey değişmiş, gelişmiş olacak ve o heyecanı beraber yaşıyor olacağız. İşimden ayrılıp karavanla dünya turuna çıkmaya karar verdim. Bu onun için çektiğim ilk YouTube videosu ama bunu muhtemelen işte Haziran Temmuz gibi yayınlarım. Şu an tarih daha Mart. Hatta bugün 12 Mart. Bugün 12 Mart 2025 ama ben geçen sene bu dönemlerde bu kararımı almıştım. Yoluna koymak, bazı şeyleri düzenlemek vesaire biraz zaman aldı. Bugün itibariyle arabamı satılığa verdiğime göre bakalım bizi neler bekliyor. Çok heyecanlı. <laughs> İlk kez de böyle YouTube için yan video çekiyorum. Normalde hep Instagram için dikey videolar çekerdim. Hadi bakalım bundan sonraki süreci beraber takip edelim. Olanları veya hazırlıklarımı buradan paylaşacağım.